Ödül oyunu için buradayız ve gerçekten bugünkü yemekler içerisinde iki tane yemek var ki benim gerçekten çok dikkatimi çekti. Özellikle ve özellikle pişirme tekniğiyle. Çok harika, sizin için de bir deneyim olacak. Bence bu yemekleri yaparken tadını çıkarın. Ödül oyunu sizin için çok da büyük bir riski yok. Bence keyifli olarak yemekleri yapın ve ödülü kazanmaya bakın. Evet arkadaşlar, önlükleri giyelim. Evet, bugün sizden neler istiyoruz? Hemen sayıyorum arkadaşlar. Evet, bugün ilk olarak sizden semsek istiyoruz. Daha sonra zaten hepiniz de mutlaka karşılaşmışsınızdır. Yumurtalı köfte.
Bunu bana bırakın.
Mardin'de ben bunu şey çıkartmıştım, tulum.
Isot dolması. Borani ama değişik bir borani, onu söyleyeyim.
Borani'yi da alabilirim.
Yumurtalı köfteyi ben yapayım o zaman.
Tamam, tamam.
Üzlemeli pilav. Bu da çok değişik söyleyeyim. Ve tabii ki daha önce de stüdyoda değişik yemekler ismi altında yaptığımız bölümde vardı. Şıllık tatlısı var arkadaşlar.
Bugün 6 yemeğimiz var arkadaşlar. 6 misafirimiz olacak. Haliyle bir tane bize yapıyorsunuz. Her yemekten 7 tane minimum yapmanız lazım. 6 yemek, 6 misafire göre.
Gençler süre 1 saat olacak. 3, 2, 1 süre başladı.
Yumurtalı köfteye geçiyorum ben.
Yumurtalıyı ben yapayım ya. Hayır, o benim imza yemeğim.
Hadi bir toplanın. Bir dakika, bir sakin olun.
O benim imzam.
Gel.
Yumurtalı köfteyi ver Ayaz'a.
Olur.
He? Olur.
Başka varsa verin yani.
Borani'yi kim alıyor?
Borani'yi kime vereyim?
Ver baba, ikimize ver.
Tamam.
Sembüsek bu bildiğiniz işi çiğ börek gibi.
Evet biliyorum.
Tamam mı arkadaşlar?
Bu şey mi şef? Sadece şeyi sorayım. Derin yağda mı yoksa tavada gözleme gibi mi pişiyor?
Derin yağda pişiriyor.
Tamam.
Azize geçiyorsun. Azize geç onu. Geç.
Semsiyeyi kim yapacak?
Var mı
Semsiyeyi?
Semsiyeyi kim yap? Sen yap semsiyeyi. Sen Yumurtalı köfteyi Ayaz yapar biliyor musun Ayaz?
yumurtalı köfte.
Ben gelirim yumurtalı köfteye. Deep fry yapıyorsun, yumurtayı pişiriyorsun, içine ekliyorsun.
Bol tereyağının içine böyle köpürt
Çiğ köfte mantığı.
Ama o büyük böyle çok kızgın yağın içine çırpılmış yumurtayı atacağınız olacak.
köpürt yumurtayı pişiriyorsun. böyle bir anda
Aynısını söyledim şimdi. O şekilde.
Bir anda böyle kabaracak.
Tamam hadi ben semsiyeyi yapayım.
Biri gelsin ama bu uzun değil mi?
Beraber yapalım. Ezmeli pilav da var.
Taze biberden mi yapılıyor, kuru biberden mi?
Evet, taze biberden.
Tazeden yapacaksınız.
Evet. Isot dolması Dilara'da.
Isot dolmasıyla üzlemeli pilavı yapacağız seninle.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Pilavı ben alayım mı?
Tamam.
Tamam. Olur mu?
Oldu.
Tamam.
Tanya ile pilav sende.
Borani de gelecekse ikisini yaparız beraber.
Bak şimdi bu üzlemeli pilavın en büyük özelliği ne biliyor musunuz?
Ne şef?
Üzüm, pekmez. Ondan sonra bu bir kaynatılıyor. Pilav kaynatıldıktan sonra giderken alaminüt pilavın üzerine dökülüyor.
Şunu da aradan çıkarsanıza gençler. Bir şey yok bunda. Şunu da aradan çıkartırsınız hemen.
Al çıkar. Ben bugün kendimi kötü hissediyorum. Kaptan bir yemek yap bakalım.
Yaparım, ben yaparım.
Yap bakalım,
Tamam, olur yaparım.
Allah'ım yarabbim.
Cem'le beraber yapıyoruz bunu da. Ben yapacağım. Etleri düdüklüye atıyorum.
Eti düdüklüye atacaksın ama etler ufak ufak olacak, tamam mı?
Ne kadar ufak?
Yani parmak şu kadar.
Tamam, okey.
Pazıları zaten sonradan şey yapacağız.
En son.
Yani biraz kavurup et suyu çekeceğiz üstüne. Sonra etleri atacağız.
Şefim tatlıyı anlatır mısınız, hemen hamurunu yoğurayım.
Gel abiciğim. Bak şimdi Hasan'a da anlattım. Ölçüler var burada. Bak bu iyi dinle, sonra papaz oluyorsun seninle. Bu o ölçülerle unu yaptın krep gibi. Burada bir olay var. Kuyruk yağını önce yağlıyorsun.
Tamam.
Sacı. Bunları orada pişiriyorsun. 4 kat tepsiye koyduktan sonra şu harcı koyuyorsun. Ceviz, tarçın ve toz şekerden bir harç koyuyorsun.
Tamam.
Üzerine tekrar 4 kat daha koyuyorsun.
Tam krepten.
Evet.
Tamam.
Semsek.
Ben de şef geldim.
Çiğ börek gibi.
Evet şefim.
Derin yağda.
Tamam, derin yağda kızaracak.
Tamam.
Tamam şef.
Bunu gören var mı gençler?
Medikal, elimi kestim. Arkadaşlar ben patates oldum. Daha birinci dakikadan.
Ben bir tane sospan alayım.
Şuna hemen şunu kuşbaşı yapıp şey yapman lazım.
Abi tamam da kendi şeyimi yapıyorum şu an. Geçeceğim onu. Kim yemiyor?
Tamam.
Mangal alabilir miyim mangalı?
Arkadaşlar mangal alabilir miyiz?
Oğlum çekmece kapat ulan.
Seni.
Bak yemin ediyorum psikopata bağlayacaksınız ha beni.
Şu Azize abla sakin ol. Bura Adana değil.
Azize abla arkandayım desene, nasıl göreyim seni?
Haklı, haklı, haklı.
Özür dilerim yani. İsteyerek bastım sanki.
Abi Türkiye'nin en olmak istediğim yerlerinden bir tanesinde Urfa'dayız şu anda. Arkadaşlarım çok hevesli ve gerçekten azimli çalışıyorlar. Bir sürü kuzu eti çıktı. Çok mutluyuz gerçekten.
Kanka dikkat et bu arada.
Kuzunun suyunu fazla yapın. Kuzunun suyu fazla olsun.
Kuzunun suyu ne kadar fazla?
Yani et suyu olsun elimizde.
Et suyu var. Ben sana ayarlayacağım et suyu.
Tamam, lezzetli oluyor çünkü öyle.
Tamam.
Şeyleri, pazıları da bu kadar bu kadar kesmeniz lazım. Saplarını ayrı kesin böyle böyle.
Ben keserim onu, halledeyim hemen.
Çünkü saplarını biraz kavurmamız lazım.
Tamam. Arkadaşlar siz suyunuzu içtiniz, çöpe atın yani bir zahmet.
Terbiyeli konuş ha.
Kerem biraz sakin ol dostum.
Abi bir şey yok sadece yani çöp bırakmışlar yani.
Küfür etme, küfür etme vallahi.
Sakin ol.
Bu sefer.
Düzgün konuş.
Sen düzgün konuş.
Düzgün konuş.
Beyler sakin.
Suyunuzun arkasını bırakmış. Onu söylüyorum.
Terbiyesiz.
Sana bağırmıyorum.
Sakin. Kerem.
Ben de bıraktım oraya.
Ya kim bıraktıysa bıraktı, ben takıma söylüyorum abi.
Sakin. Sakin.
Böyle çok uğraştırır böyle.
Kanka ne yapacaksın?
Ben sana demiştim.
Bak bu.
Tamam at abi. Tamam ben yaparım bunu.
Çoğu işimiz hazır. Doldurup içini kızartacağız.
Şöyle bir de şov yapayım Azize ablaya. Şöyle Kastamonu börekçiler gibi.
Yani bizim Adana'da yapılıyor ama ıspanaklı yapılıyor söylemiştik. Burada kıymalı. Fark etmiyor.
Ben yeni verdim.
Ne gelirse.
Azize'ye verdim ya yine. Azize tuz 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 tuz.
Neyi verdin Azize? Orada orada abi orada bak şeyin arkasında. Arkasında.
Kerem.
Efendim canım.
Müsait olduğunda bir tane düdüklü ayarlar mısın?
Tabii ki hemen.
Urfa'dayız. Bugün gerçekten çok enerjiyiz. Çok güzel lezzetlerle karşılaştık. Bizi çok güzel ağırladılar ve bugün de Urfa'nın bayağı meşhur yumurtalı köftesini yapıyoruz Barış'la beraber. Bulgurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Zaten yarış başlamadan önce de güzel bir şekilde bize çiğ köfte ikram etmişlerdi. Lezzetli bir yumurtalı köfte yapacağız. Karşıda da Cemre yapıyor biliyorum. Cemre'nin anneannesi Urfalı ama Cemre'yi devirmek için her şeyi yapacağız.